Merhabalar, görüntüsü ve lezzetiyle şahane olan zebra kek tarifiyle karşınızdayım. Bu tarifte 27 cm çapında kek kalıbı kullandım. Öncelikle kek kalıbımın tabanını ve yan yüzeylerini tereyağı ile güzelce yağlıyorum. Yağladığım kek kalıbını buzdolabına kaldırıyorum. Karıştırma kabına yumurtaları ve şekeri alıp bir güzel çırpıyorum. Yumurta ve şeker karışımının rengi iyice açık renk oluncaya kadar çırpalım. Çırptıkça göreceksiniz sarıdan beyaza doğru rengi açılıyor. Yaklaşık olarak 1,5 dakika mikser ile çırptım. Kıvamı da krem şanti gibi bir krema kıvamına geliyor. İstediğim renk ve kıvama ulaşınca yağımı ve suyumu ekleyebilirim. Bakın rengi iyice açıldı. Artık yağım ve suyumu ekleyip biraz daha çırpıyorum. Yaklaşık mikserle 30 saniye çırptım. Bütün malzemeler birbirine iyice yedirildikten sonra artık katı maddelerimi ekleyebilirim. Unuma kabartma tozunu ekliyorum. Sonra ikisini elekten geçiriyorum. Böylelikle kekim daha yumuşak ve daha fazla kabarmış olacak. Unumu ekledikten sonra mikserimi çalıştırmıyorum. Çalıştırmadan biraz karıştırıyorum ki sıvılarla birbirlerine iyice geçsinler. Hemen çalıştırırsanız her tarafınız un tozu oluyor. Evet, katılar ve sıvılar birbirlerine iyice geçtiler. Artık mikserimi çalıştırabilirim. Yaklaşık 30 saniye mikserimle çırptıktan sonra bir spatula yardımıyla kenara yapışan hamurları temizliyorum. Ve bir iki kez alttan üste doğru spatulamı kullanarak hamurumu havalandırıyorum. Hamurumu bu aşamadan sonra kakaolu ve sade yapmak için 3'te 1 kısmını başka bir kaba aktararak içerisine kakaosunu ve çeyrek su bardağı suyunu ekliyorum ve bir güzel karıştırıyorum. Sade ve kakaolu hamurumun kıvamları ikisinin de birbirine eşit olması gerekiyor. Yoksa zebra desenini elde edemeyiz. Evet, sade çırptığımız kek hamurumuzun 3'te 1 kısmını diğer kaseye aldık. Üzerine kakaosunu ekliyorum ve suyunu ekleyerek spatulamla önce yavaş yavaş sonra hızlıca karıştırıyorum.
Evet, bakın kakaoyu iyice diğer sade kekle ayırdığım kekle karıştırdım ve yedirdim. Gayet akışkan, çok güzel bir kek hamuru elde ettik. Hamurlarımız hazır olduğuna göre buzdolabından kek kalıbını çıkarıp aktarabiliriz. Öncelikle sade hamurdan büyük bir kepçe alıp tam ortasına yerleştiriyoruz. Sonra kakaolu hamurdan küçük bir kepçe alıp yine sade hamurun tam ortasına döküyoruz. Sade hamurdan büyük kepçe, kakaolu hamurdan küçük kepçe şeklinde bu işlemi tamamlıyoruz. Büyük kepçem normal çorba katmakta kullandığımız bir kepçe. Küçük kepçe de büyük kepçenin hemen hemen yarısı boyutunda bir kepçe. Ben bu küçük kepçeyi daha çok yoğurt katmakta kullanıyorum. Evet, hamurumuz bitti. 180 derecede ısıttığımız fanlı ayardaki fırında 40-45 dakika kürdan testi yaparak pişirelim. Kekim pişti, çok güzel kabarmış. Ilıması için bekletiyorum. Ilıyan kekimi kek kalıbından çok rahat bir şekilde ayırdım. Çünkü tereyağlayıp buzdolabında beklettiğimiz kek kalıbı kekimizin daha rahat kalıptan çıkmasını sağlıyor. Evet, ılıyan kekimi dilimledim ve bakın çok yumuşak. Desenleri de bir o kadar güzel. Tadı mı bu kadar az malzemeyle gerçekten tadı da şahaneydi. Deneyeceklere afiyet olsun.